Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Senurihim ayatina fil afaq ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hakku. Evelem yekfi bi rabbike ennehu ala külli şeyin şehid. Sadakallahu azim. Bugün inşallah D N A'dan bahsedeceğim. Ayet okudum da e, ama D N A'nın da Allah'ın bir ayeti olduğunu inşallah biraz sonra göstereceğim. E, ayet-i kerimede buyuruyor ki Allah Teala Bismillah senurihim ayatina, onlara ayetlerimizi göstereceğiz buyuruyor. Fil afaki ve fi enfusihim, afakta ve nefislerinde. Afak kişinin kendinden ötesi, yani yakın yakın kendi haricinde, e, kainatın sonuna kadar, yani güneş, ay, yıldızlar, Samanyolu galaksisi, daha öteki galaksiler, kainatın sonuna kadar hepsi afak. Afakta ayetlerimizi göstereceğiz buyuruyor Allah Teala. Ve fi enfusihim, ve nefislerinde, yani kendilerinde, e, hatta ta ki yetebeyyene lehum ennehul hakku, onlara tebeyyün edecek, iyice aşikar olacak ki o haktır. Yani Kur'an-ı Kerim haktır. Evelem yekfi bi rabbike ennehu ala külli şeyin <coughs> şehid. Rabbinin her şey üzerine şahit olması kafi değil mi? Şimdi kainatta, yani hariçte, afakta ve nefislerimizde bu yakında gösterilecek. S nurihim, bu S yakında göstereceğiz demek. Bu yakında gösterilecek olan ayetler nelerdir? Ee, onlardan biri de diyorum ki D N A'dır. D N A olmalı. <coughs> Şimdi Allah'ın kitabında, yani Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet, bir de bizim nefislerimizde olan bir ayeti, birini ayetten okuyacağım, yani Kur'an-ı Kerim'den. Öbür ayeti de inşallah biraz sonra tahtada göstereceğim. Bakalım hakikaten tutuyor diyecek misiniz? Kehf <coughs> suresi ayet yüz dokuz. Şöyle buyuruyor Allah Teala. Bismillah. Kul de ki levkânel bahru midaden Eğer ki deniz mürekkep olsa, li kelimat Rabbi, <coughs> Rabbinin kelimeleri için, yani Rabbimin kelimelerini yazmak için deniz mürekkep olsa, le nefidel behru, deniz tükenir. Kable en tenfede kelimatu Rabbi, Rabbimin kelimeleri tükenmeden önce deniz tükenir. Velev ci'na bimislihi mededa, velev ki onu <coughs> bir misli yardıma getirsek de, yani bir deniz daha getirsek, desek ki bu deniz bitti, daha Rabbimin kelimeleri bitmedi, şu denizi de mürekkep yapalım, yazalım. Gene e, Rabbimin kelimeleri bitmeden önce deniz biter. Şimdi bir ayeti <coughs> kerime gene Lukman suresi yirmi yedinci ayet. Bismillah. Velev enne ma fil erdi min şeceretin eglamun. Eğer ki arzda, yeryüzündeki ağaçlar <coughs> kalemler olsa. Vel behru, ve de deniz. Şimdi deniz ne olsa, ha anlıyoruz ki öbür ayete baktığımız zaman denizde mürekkep olsa. Yemudduhu min ba'dihi seb'etu ebhurin, ve ona yedi denizde ona ilave olsa. Yani yardıma gelse, ilave olsa. Ma nefidet kelimatullahi, Allah'ın kelimeleri bitmez. İnnallâhe azizun hakim. Muhakkak <coughs> Allah azizdir, hakimdir. Şimdi burada <coughs> Rabbinin kelimeleri dedi. Bir önceki ayette de buyurmuştu ki Rabbimin e, ayetlerimizi onlara göstereceğiz. Şöyle bir şey ben düşünüyorum. E, hani bu gündüz gece bir deveranı olur ya, bir karanlığın en gece e, en şiddetli olduğu dönem işte şafak çökmesine yaza yakındır denir. Kur'an-ı Kerim nazil olduktan sonra <coughs> insanlığın en büyük karanlığı, şimdi kimisi Orta Çağ karanlığı diyor da en büyük karanlığı on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıl benim anladığım. İslam iman açısından baktığımız zaman en büyük karanlık bu iki dönem. on dokuzuncu döneme aydınlanma dönemi diyorlar. Aslında on dokuzuncu dönem karanlığın en şiddetli olduğu dönem. Çünkü öyle şiddetli dönem ki e, de Nietzsche bunu tarif etmek için diyor ki Tanrı öldü. Artık din, Allah inancı öldü. Müslümanlar yönünden de baksak bin dokuz yüzlerin başları en karanlık dönemdir.
E, bütün dünya İngiltere, Fransa bilhassa işte Portekiz, İspanya, bütün dünyayı on sekizinci yüzyıla baktığımız zaman sömürgeleştirmişlerdir on sekiz on dokuzuncu yüzyıllarda. E, ve o dönemde e, de Darwin çıkmıştır. Evrim teorisini ortaya atıp, hani önceden insan ya Allah'a inkara niyet eden insan şöyle bir bakıyordu. E, diyordu ki ya e, bir canlıya bak, bir insana bak. Şimdi bunun bir yaratan olmalı illaki. Yani şu kadar canlı var, tür var, bitki türü var, hayvan türü var, insan var. Şimdi bunların bir yaratan olmalı. İşte kainata bakınca diyordu bunların bir yaratan olmalı. Ee, Darwin dedi ki yaratan olmadan da bunlar bir şekilde bir tek hücreli canlı ortaya çıktı. Sonra o da evrimleşerek insana kadar geldi. Dolayısıyla yaratana gerek yok. Ee, işte Marx o dönemde <coughs> Kapitalini o dönemde yazıyor. İşte bu Komünist Manifesto yazılıyor. Sonra işte materyalizmin kitabını yazıyor Marx. Sonra yirminci <coughs> yüzyıl, yirminci yüzyılın başlarında ateist devlet kuruldu. Rusya devleti komünist ve ateist bir devlet idi. Sonra <coughs> epey bir bölgeye yayıldı. Bir de İslam ülkeleri işgal edildi. Dünyada din geriletildi. İşte Freud çıktı, ahlakı çökertecek bir teori ortaya koydu. Şimdi o dönem neden e, karanlık dönemdir? Bu bin dokuz yüz elli altmışlara kadar bu şekilde devam etti. bin dokuz yüz elli altmışlardan sonra e, bilimdeki bilgimiz daha da artınca e, yeni bir şey ortaya çıktı. elli altmışlardan sonra, yani yirminci yüzyılda e, yeniden insanlar bilimdeki bilgi arttıkça, e, daha derinlere nüfuz edebildikçe insanlar yeniden Allah'ın gerekli olduğunu, e, Darwin'in attığı evrim teorisinin <coughs> ya da onun dışında atılan teorilerin aslında e, ikna edici olamadığını e, gördüler. Şimdi Bu konuyla alakalı bir program yapmıştım, kozmolojik deliller diye. Mesela yirminci yüzyılda da materyalizmin belini kıran bilimsel bilgiler ortaya çıkmaya başladı. Mesela evrim teorisi ya da bütün materyalizm, Allah'ı inkar ne üzerine duruyordu? Deniyordu ki işte madde ezeli. Yani ezeli bir kainat var. E bu kainat üzerindeki bu değişimler olabildi deniyor idi. yirminci yüzyılda mesela maddenin ezeli olmadığı, kainatın yaratılmış olduğu meydana çıktı. on üç virgül yedi yüz bir küsuratlı olarak da aşağı yukarı birkaç metotla ölçülüyor. Aşağı yukarı belli bir zamana geliyor. E, kainat yaratılmış. Sonradan yaratılmış. E, hatta bununla alakalı gene bir ayet okuyayım. <coughs> Şöyle buyuruluyor. Bismillah. Ve semâe beneynâha bi eydin ve inna lemusiun. Zariyat suresinde. Biz semayı e, güçle e, yarattık, bina ettik. Ve biz onu, şimdi bu musiun kelimesi bir vüs'attan gelebilir, bir de vesi'a kelimesinden gelebilir. Vüs'at güç yetiricileriz demek. Yani kainatı yaratmaya güç yetiricileriz. E, vesi'adan gelse vesi'a evse yusi'u musiun. Şimdi <clears throat> kelime tam olarak o manaya da gelir. Yani hiç şey yok. Bir zorlama değil bu. Vesi'a geniş oldu. Evse'e genişletti. E, muzarisi yusi'u, ismi faili musiun. Genişletici. Musiun biz genişleticileriz. Tam olarak kelime o manaya da gelir. Hiçbir zorlama değil bu. Şimdi e, musiun genişleticileriz ayeti kerimesi. E, mesela bu ortaya çıkıyor. yirminci yüzyılın başında e, kainatın genişlediği ortaya çıkıyor. Einstein'ın bir denklemiyle. E, sonra e, birileri dalga geçiyor. Bunu dine de benzeterek, yani dindeki bilgilere, bu Yahudi Hristiyanların Tevrat'taki bilgilere benzeterek birisi diyor ki Big Bang, yani büyük patlama. Ama sonra e, bakılıyor ki bu Big Bang denen şey doğru. Yani hakikaten kainat bir patlama ile küçük olarak gittikçe daha genişleyerek yaratılmış. Hatta ilk yaratılış dönemi Tevrat'ta bahsedilen işte Tanrı ışık olsun dedi. Yani bakılıyor ki benziyor. Hatta Tevrat'taki o yaratılışla alakalı ilk bölüme bu Big Bang teorisi oturuyor. Ya deniyor ki Allah Allah, bu kutsal kitabın yazdığı daha doğru göründü.
Ve bu kainatı <coughs> biz yarattık ve biz <coughs> genişleticileriz. <coughs> Şimdi bu ayeti kerimenin, mesela bu Kur'an ayetinin e, de gerçek olduğu, hak olduğu bu yüzyılda ortaya çıktı. Şimdi e, ondan öte <coughs> bugün inşallah bu D N A'dan ben bahsedeceğim. E, o konuyla alakalı bir program yapmıştım. İnternette var, Kozmolojik Deliller adıyla. Ama gene Allah nasip ederse onu da bir genişletme gibi bir niyetim var. Şimdi bu program ile neler yapacağım ondan bahsedeyim. Bu D N A ile <coughs> alakalı da gene bir program yapmıştım geçmişte. Şimdi şöyle bir şey yaşadım. Ben iki bin on ya da on bir yıl olmalı. Hani Tanrı Ölmüştü adıyla bir kitap okumuştum. Bunu bir Amerikalı gazeteci Lee Strobel e, evrim teorisi lisede etkilenerek ateizme kayıyor bu. Sonra diyor üniversitede baktım ki tam ateist dedim. E, Freud'a bakınca ahlaka da gerek yok, ahlakı da atmıştım diyor. Sonra evleniyor, bunun hanımı dindarlaşıyor. E, sonra diyor e, bir müddet sonra hanımının e, dindar tavrı bunun hoşuna gidiyor. Yani daha insani, daha merhametli oldu diyor. E, sonra kendi de dine meylediyor ve bu arada birkaç kitap okuyor. Çünkü yirminci yüzyılda bazı bilim adamları ellerindeki bilgi biriktikçe e, <coughs> diyorlar ki Tanrı olmadan bu bilgi ifade edilemez. Yani bu bilgiler artık Tanrı'yı gösteriyor. Ve sonra bu çeşit kitaplar yazılıyor. Bu çeşit kitaplar okuyor. Lee <coughs> Strobel <coughs> ve sonra e, Allah'a inanan büyük bilim adamları, Amerika'daki yani bilimde işte büyük sayılan adamlar, e, onlardan e, onları dolaşıyor ve onlardan Allah'ın varlığıyla alakalı astronomi, efendim kozmoloji, biyokimya, biyoloji, fizik, o şahısları dolaşarak Allah'ın varlığıyla alakalı e, bilim neler gösteriyor onları topluyor. Ve bir kitap ortaya çıkıyor. Hani Tanrı ölmüştü, hani Tanrı öldü artık gerek yok diyorsunuz ama bu bilimsel bilgi bin dokuz yüz yetmişlerden sonra biriken bilimsel bilgi artık diyor ki Tanrı var. Yani Allah var.
Şimdi bu kitabı ben anlatmış idim bir radyoda. Ee, sonra anlattıktan sonra bir altı haftada anlattım kitabı. altı ya da yedi haftada. Ee, sonra o arada bu biyokimyadaki Allah'ın varlık delillerine bakarken e, bir yeni bir biyokimya kitabı aldım tıp fakültelerinde okunan. E, bu işte Amerika'dan tercüme bir kitap aldım. Biyokimya kitabı. E, sonra onu çalışırken dedim ki ya bu tıp ile alakalı e, tıp fakültelerinde <coughs> okunan son bilgileri ihtiva eden kitapları, yani son bilgiler üzerine düzenlenmiş kitapları alayım bir okuyayım. Sonra onlardan e, bir bakayım, yani işte şuraya da baktığın zaman hani bir yaratan Allah tasarlayan olmadan bu nasıl olacak kendi kendine diye. E, bu şekilde bir on altı